Merhaba, iyi günler. HDP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu konuğumuz. Kendisiyle son dönemde ortaya çıkan çıplak arama iddiaları tartışmasını ve buradan hareketle de Türkiye'de hak savunuculuğunu, hele bugünkü gibi zor zamanlarda hak savunuculuğunu konuşacağız. Merhaba Ömer Faruk Bey.
Merhaba Ruşen Bey.
Şimdi ben sizi biliyorum ama bilmeyenler olabilir. Sizin hak savunuculuğunuz milletvekilliğiyle başlayan bir husus değil. Benim bildiğim İslami kesimin bir zamanlar çok etkili bir insan hakları kuruluşu olan Mazlum Der'de çalıştınız ve bir dönemde başkanlığını yaptınız. 28 Şubat dönemlerini de galiba hak savunucusu olarak yaşadınız. Aslen doktorsunuz ama bir anlamda profesyonelleşmiş bir hak savunucusu olduğunuzu da söyleyebiliriz, değil mi?
Evet, doğru.
O tarihten bu tarihe, 28 Şubat'tan bu yana ya da 90'lı yıllardan bu yana Türkiye'de genel olarak tabii çok şey değişti ama hak savunuculuğu anlamında en temel değişiklikler nedir?
Evet, tabii zor zamanlardan geçti. Türkiye maalesef demokrasiyle, hukukla pek tanışmadı. Şimdi değil, Türkiye'nin hikayesi uzun yıllardır maalesef antidemokratik, otoriter bir sistemi oturtmaya çalışan bir sistem farklı her kesime acılar yaşattı. İşte Kürtlere, solculara, Alevilere, bir ara başörtülülere, dindarlara, bunu tatmayan kalmadı. Hani bu mücadele hiçbir zaman bitmedi. Türkiye'nin demokratikleşmeye çok ihtiyacı vardı ve maalesef başa gelen iktidarlar bunları vaat etse de yerine getirmedi iktidar oldukları zaman. Şu anda da AK Parti iktidarı aynı hikayeyi yaşıyor. 1990'lara gidecek olursak ben kendi şahsımdan örnek vereyim. Yani ben zaten İslami bir aileden geliyorum. Babam rahmetli veteriner hekimdi ve hayatı sürgünlerle geçmişti. Çünkü düşüncelerinden dolayı, kıldığı namazdan, eşinin başörtüsünden dolayı dışlanıyordu, ötekileştiriliyordu ve biz kendimizi bildik bileli bu haksızlıkları gördük. Yani ben sadece kendim için görmedim. Kendi ailemdeki olayları, bize yapılanları gördüm ama bu arada başkalarına yapılanları da görüyordum. Hani Kürtlere yapılanı, sola yapılanı ve diğer Alevilere, şu bu bunlara yapılanı da görüyorduk ve herkes bir mücadele içindeydi.
Ben de aynı şekilde bu mücadelenin içine girdim. İşte siyaseti yakından takip ettim. Bir taraftan tıp fakültesini okuyordum, İmam Hatip'i bitirdikten sonra bir taraftan da siyaseti, insan haklarını takip ediyordum. Oldukça yoğun bir gündem. Biliyorsunuz bir ara din ve vicdan özgürlüğü ve Kürt meselesi Türkiye'nin en önemli meselesiydi ve zaten de her zaman için en önemli meselesidir bu. Bu konularda çok yoğun tartışmalar olurdu ve iktidar bu iki alanda da geri adım atmak istemezdi. 1000 yıl sürecek denirdi, 28 Şubatlar 1000 yıl sürecek denirdi ama sürmemesi gerekiyordu ve bunun için verilen mücadeleler sonrası belki Kürt meselesinde değil, yani başörtüsü, İmam Hatipler konusunda bir yere gelindi. Devlet milletin karşısında daha fazla duramadı bu noktada, geri adımlar atmaya başladı. O zamanları hatırladığımız zaman düşünün, mecliste iki kelam Kürtçe konuştuğunuz zaman direkt kafanıza bastırılarak içeri alınırdınız. Şu anda bu konuda da çok fazla bir değişiklik yok. Ne bileyim, başörtülü Merve Kavakçı o dönem başörtüsüyle girdi diye kıyametler kopardı. O dönemlerden bizim öğrenemediğimiz Ruşen Hocam, yani bu hak mücadelesinin kolektif bir mücadele olması gerektiğini Türkiye toplumu öğrenemedi açıkçası.
Bugünün tabii ki en önemli farklarından birisi, tabii sizin de söylediğiniz gibi Kürt meselesi hep gündemdeydi ve hak mücadelesinin önemli bir ayağında bu işgal ediyordu. Bir dönem İslam harekete yönelik bir takım hak ihlalleri oluyordu. Şimdi biraz farklı bir durumla karşı karşıyayız. Bir darbe girişimi ve Fethullahçılık diye bir yapı, devlet bunu FETÖ diye tanımlıyor ve buna yönelik olarak binlerce insanın devlet tarafından kovuşturmaya uğraması, hapse atılması, kimisinin kaçması, kimisinin işini, kimisinin özgürlüğünü kaybetmesi. Bu yeni bir durum. Yani normal şartlarda ikisi de, yani iktidar da ve şu anda onların iktidarı kovuşturduğu insanlar da aynı mahalleden diyelim ya da öyle kabaca öyle tanımlanabilir. Dolayısıyla işin rengi burada bir değişiyor. Bir diğer husus da tabii bu yapının Türkiye'deki bir darbe girişiminin, askeri darbe girişiminin altında imzası olması meselesi. Bu işleri daha da zorlaştırıyor herhalde, değil mi?
Evet, şimdi Türkiye'de açıkçası hak mücadelesi yeterince toplum tarafından anlaşılmış değil. İnsan hakları, demokrasi kavramı anlaşılmış değil. Eğer ki Bir insan suçluysa ona her türlü haksızlığın hak olduğu düşünülür. Biz mecliste cezaevlerinin durumu, insan hakları, gözaltı merkezlerinin durumunu gündeme getirdiğimizde ya onlar suçlu zaten, cezaevine girmiş, bak şu suçu varmış, sen daha onun ne hakkını savunuyorsun sözüyle karşılaşıyoruz. Bu kolektif bir durum. Şimdi bakın, siyaseti bir tarafa bırakalım. Bu durum düzelmedikçe Türkiye toplumunda bir hak mücadelesi olmaz. Şimdi bu durum aynı şekilde geçerli. Şu anda da evet mağdur edilen yüz binlerce insan var ve suçlanan insanlar var ve bu arada cezalandırılan insanlar var ve yapılan devlet işlemleri acımasızca yapılıyor. Bir dönem işte sola acımasızca işlemler yapılmıştı. Düşüncelerinden dolayı insanlar asılmıştı, başbakanlar asılmıştı, yazarlar, Necip Fazıllar, Nazım Hikmetler cezaevlerinde süründürülmüştü. Adil olmayan yargılamalarla yapılmıştı bunlar. Şimdi de işin doğrusu OHAL ilanından sonra da devlet o hep sürekli devam eden geleneğini devam ettirdi. Hani adil yargılamalarla darbeciler cezalandırılsa ve suçlular gerçek anlamda cezalandırılsa neyse ama bir bakımdan da adil olmayan yargılamalarla insanlar çok ağır bir şekilde mağdur edildi. Cezalandırıldıktan sonra da hak ihlalleri devam etti. Ne bileyim, cezaevine atmışsın, suçludur, suçsuzdur ayrı konu. İşte hasta olduğu zaman o kişiyi ölene kadar içeriden çıkarmama, işte hamileleri, kadınları, çoluk çocuğu içeri atma gibi hadiseler hak ihlallerini aşırı bir şekilde ortaya çıkardı. Veyahut da bu benim hasmımdır diye ona boyun eğdirme taktikleri Cumhuriyet tarihi boyunca yaşandı. Yani bu çıplak aramalar, işkenceler, ya sen benim hasmımsın ve ben senin canını okuyacağım tavrı hep devam etti. Ve bundan dolayı iş çığırından çıkmış durumda. Şu anda da her kesim için bu çığırından çıkmış durumda. Dün bakın biz gücün yanında olunmaması gerektiğini söylüyorduk. Ben biliyorsunuz Mazlumder'de işte 2003'ten itibaren Kocaeli Şube Başkanlığı yaptım. 2007-2009 arası Genel Başkanlık görevi yaptım. Başörtüsü meselesi, Kürt meselesi bizim iki ana dev meselemizdi. Diğerleri de çok önemliydi. İşte farklı her kesime yapılan meseleler. O zamanlar biz hak ekseninde hareket ediyorduk. Efendim işte başörtüsü meselesi için koştururken mesela o günkü işte adıyla cemaat başörtüsünü aşmak gerektiğini düşünüyordu ve bizim yanımıza hiç uğramazdı. Ve ben de onları eleştirirdim.
Ama o zaman onların yanında şu andaki tüm böyle işte AK Partili siyasetçiler, tüm kesimler, şu andaki bakanlar, şunlar bunlar hepsi oradaydı. Çünkü güç oradaydı. Hak eksenli bir bakış açısı yoktu. Herkes güce bakıyordu. Güce göre. Ben hatırlıyorum başörtüsü eylemleri yaparken bile muhafazakarlar yanımıza çok fazla gelmezdi. Ya güçlü değilsiniz, ezilirsiniz. Hele bir güçlenelim derler. Hak ekseninden bakan yoktu olaya. Şu anda güç eksenleri değişince bakıyorsunuz dün bir yerlerde olanlar bugün bir başka yere geçmiş ve kalkıp bizi dünkü yerlerle suçlamaya çalışıyorlar. Son derece trajik, hazin.
Burada tamam, sözünüzü tamamlayın, bir ek bir soru soracağım. Tam burada şunu söyleyecektim. Şimdi bir çok geniş bir yapı yakın zamana kadar iktidarın ortağıydı. Beraber hareket ediyorlardı. Ne isteseler alıyorlardı. Ve bu yapı özel olarak da devlette örgütlüydü ama toplumsal olarak da örgütlüydü. Ekonomide, medyada ve yurt dışında. Şimdi bu yapıya yönelik olarak özellikle darbe girişiminin ardından, daha önce de başlıyor ama darbe girişiminin ardından çok büyük bir operasyon yapıldı ve şimdi görüyoruz ki yurt dışına kaçanlar, yurt dışında yaşayanlar ve Türkiye'de cezaevlerinde olanlar. Şimdi bunların hakkını, hukukunu savunmak sizin gibi birkaç kişinin üzerine kalmış durumda. Yani bu yapının kendisi, kendi hak savunucularını geçmişte de yoktu sizin verdiğiniz örnekte olduğu gibi. Fethullahçıların Türkiye'de toplumda o kadar örgütlü olmasına rağmen bir sivil toplumculuk geçmişi sicili yok. Hak savunuculuğu sicili yok. Başkalarının hakkını savunma konusunda hele hiç yok. Hatta tam tersine siz de biliyorsunuz, devlette güçlü oldukları dönemde özellikle poliste, yargıda başkalarının hakkını gasp ettiğiyle bilinen, mağdur ettiğiyle bilinen bir yapı var. Ve şimdi siz böyle bir yapının kendileri ortada yok, savunucuları yok. Az sayıda birkaç milletvekili ki en öne çıkan sizsiniz. Burada sonuçta siz bir anlamda acayip zor bir durumda kalıyorsunuz.
Şimdi oradaki hikaye çok önemli. Şimdi bana yıllardır bu OHAL, KHK zulmü, soykırımına karşı mücadele ettiğim, raporlar düzenlediğim, sosyal medyada uğraştığım, meclise taşıdığım, soru önergeleri yaptığım için FETÖ'cü adı takmışlar. Ya şimdi ben öyle bir şey olsam, yani sonuçta dünkü cemaat yapısının içinde olsam hiç çekinmem söylerim. Hiç çekinmem. Ama değil. Ben hak savunucusuydum. Yıllardır bu kamuoyu beni tanır. Kendi web sitemde son 15 yılda ne yaptığımı A'dan Z'ye anlatmış bir insanım. Kamuoyu A'dan Z'ye beni tanır. Gizlim saklım da yok.
Yani o zamanlar orada olanlar şimdi kendilerini saklıyorlar ve bugünkü zalimliklere karşı çıktığımız için bize eski adlarını takmaya çalışıyorlar. Çok trajikomik bir durum var ortada. Ve güç eksenli olduğu için bu iş, dün de gücün yanındaydılar. Bugün de gücün yanında. Onlar açısından değişen bir şey yok. Allah'ın izniyle ben dün de hakkın yanındaydım. Hak mücadelesinin yanındaydım. Bugün de hak mücadelesinin yanındayım. Her dönem sopa yiyoruz Ruşen Bey. Yani daha benim ailemden bile, babamdan, abilerimden, benim kendi hayatımdan, bizim hayatımız hep böyle çilelerle, dışlamalarla geçti. Hiçbir dönem iktidara ortaklık yapmadım ben. Sürekli mağdurun, mazlumun yanında yer aldık. Bizim insan hakları terbiyemiz, ahlakımız bunu gerektirdi. Ama şu anda bakıyorsunuz iktidar acımasızca yaptığı zalimce işler. Bakın zalimce işler. Geçen gün Tuncay Özkan çıktı, ne dedi mecliste? Dinledim ve hakikaten insan etkileniyor. Tuncay Özkan dedi ki beni işte Fethullahçılar içeri attı dedi ve ben dedi oraya girdim, çıplak aramaya uğradım ve bu çıplak arama sonrasında hiç kimseye bunun yapılmaması gerektiğini düşündüm. Beni içeriye atanlara da yapılmasın, o yaşanmayacak yerde şu anda beni içeri atıp da içeride olanlar da bunu yaşamasın. Bunlar insani değil dedi. Ve mecliste herkes nefesini tuttu, bunu dinledi. Bakın insani sözler olursa, kim olursa olsun bu sözleri duyarsa bunlar önemlidir. Buraya gelinmesi gerekiyor. Türkiye'de insan hakları anlayışını biz oluşturamazsak, bugün, dün de bu kavga vardı, bugün de bu kavga vardı, yarın da olur, hiçbirimiz bir şey kazanamayız. Benim bütün derdim, bütün bu yaşananlardan sonra herkes, dünün cemaati, işte bugün FETÖ adıyla suçlanan insanları, dünün Ergenekon'u adıyla suçlananı, bugün bir başka yere gelenler, iktidarla ortaklık yapanlar, tüm herkes insan hakları perspektifini anlayamazsa, insan hakları adına yaşanan acılardan bir şeyler anlayamazsa biz bir yere gidemeyeceğiz. Boşu boşuna kürekler çekeceğiz.
Şimdi burada bir şey, şöyle bir husus var. İzlemiş olabilirsiniz. Ben geçen gün Fethullahçıların hukukunu savunmak diye, hakkını savunmak diye bir yayın yaptım. Orada bu sizin gündeme getirdiğiniz çıplak arama meselesinin ne kadar hayati bir mesele olduğunu, önemli bir mesele olduğunu Ve bunun kabul edilemez olduğunu söyledim. Her türlü hakkı ihlalinin ve tabii ki ama siyaseten de Fethullahçılığın nasıl bir yapı olduğunu, güvenilmez bir yapı olduğunu, hiçbir zaman başkasının hakkı için çalışmamış bir yapı olduğunu da söyledim. Şimdi hem o hem o, yani şimdi Fethullahçıların hakkını ya da Fethullahçılık davasından yargılanan insanların hakkını savunuyor olmak bizim Fethullahçılık hakkındaki eleştirilerimizi ve mesafemizi kaldırmamızı gerektirmiyor. Fakat ne oldu? Özellikle yurt dışında yaşayan, tuzu kuru, yani hiç ne mağdur olmuş ne bir şey olmuş, nasıl olduysa darbeden hemen önce kaçıp gitmiş olan birçok insan bu sefer bana demokratlık, hak savunuculuğu dersi vermeye kalktı. Yani şöyle bir şey dayatıyorlar. Sadece savun, başka bir şey söyleme. Yani şimdi içerideki soyularak aranan kadının hakkını savunmakla Pensilvanya'daki Fethullah Gülen'in yaptığı kumpaslarıyla mücadele etmek aslında bence aynı çizgi. Burada bir sorun var. Yani nasıl söyleyeyim? Bu sizin de çok karşınıza çıkan bir meseledir. Bir Fethullahçılığın siyasi faaliyeti var. Bildiğim kadarıyla buna karşısınız. Bir diğer tarafta da Fethullahçılık davalarından yargılanan insanların hakkı ve hukuku var. Burada çok her iki taraftan da, devletten de ve Fethullahçıların örgütlenmesinden de, şebekesinden de aslında iki tarafın birden baskısı söz konusu.
Doğru. Ya şimdi bu öz eleştiriyi muhafazakar camianın hepsinin yapması lazım. Bakın ben İslam bir camiadan gelmiş bir insanımdır. Süleymancılar, Nurcular, Işıkçılar, şunlar bunlar hepsinde aynı kafa yapısı vardır. Devlete yaslanmak, kendi hakları çerçevesinde bir bakış açısı oluşturmak, kendi ideolojisi, dini görüşü çerçevesinde bir yere kavuşmak ve bunları yaparken de hakkaniyetten uzaklaşmak. Bu noktalarda hani yeter ki biz hedefe ulaşalım. Yani yıllarca sağ muhafazakar camialar iktidarla kol kola girmiştir. Adalet Partisi olsun. Yani bu gelenekte bu olay var. Hak mücadelesinden gelen bir olay değil. Benim grubum galip gelsin olayı. Ne pahasına olursa olsun galip gelsin olayı sağ muhafazakar camiada var olan bir şey. Bunu bu Gülen grubu da yaptı ve tabii ki aynı şekilde aynı hatalara düştüler. Derdim, bakın bana bu konuda çok öz eleştiri geliyor. İnsanlar ya dün mesela Bu gruptan bana ya dün biz Kürt meselesini bilmezdik ama şu anda Kürt meselesinde Kürtlerin uğradığı gibi aynı mağduriyete biz uğramaya başladık demeye başladılar. Veyahut da işte ne bileyim çıplak aramaya dün sesini çıkarmayanlar bugün sesini çıkarmaya başladı. Bu bence bir süreç içinde düzelmesi gereken bir husus. Mutlaka bu süreç içinde herkesin bir öz eleştiri yapması lazım. Yani mağduriyete uğramak tek başına bir kriter değil. Mağdur anında zalim de olabilir. Mağduriyet bir kriter değildir. Mağdurken de anında zalim olabilirsiniz. Ya zalimlik yaparken de mağdur duruma düşebilir.
Burada biliyorsunuz Roman asıllı Fransız düşünür Emile Cioran'ın bir lafı var. Ben bir yayında söyledim. En büyük zalimler kafası kesilmemiş mazlumlardan çıkar diyor.
Aynen. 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 Şimdi burada kolektif bir tüm Türkiye toplumunun bir eğitime ihtiyacı var. Ben bu gruptan çok öz eleştiriler duyuyorum. Derdim de bu öz eleştirilerin artması, insanların kendini ıslah etmesi, ben merkezci bakmaması ve kolektif bir insan hakları yükselişini sağlayabilmemiz. Mesele burada açıkçası. Herkesin bu öz eleştiriyi yapması lazım. Ben mecliste zaman zaman AK Partilere de sesleniyorum. Yarın öbür gün bakın muhalefete düşersiniz. Bugün taşladığınız ben ve benim gibi birkaç kişi sizin uğradığınız haksızlıklarda yanınızda olur. İnsan hakları kavramının değerini bilin. Bugün bakın mağdur olanlar yine yarın zalim de olabilir. Şimdi bunu sağlamadığımız müddetçe ben KHK'lılara çok şunu söylüyorum Ruşen Bey. Yani bakın mesele sizin bu mağduriyetinizin bitmesi değildir. Mesele sizin insan hakları kavramını anlamanızdır. Bu zulümat döneminde, bu musibet döneminde, bu inanılmaz soykırıma uğratıldığınız dönemde insan haklarını anlamayacaksanız başka bir dönemde anlamazsınız. Buna gayret edin. Bu sonuçta cemaat grubuna da aynı şeyi söylüyorum. Bakın dün hatalar yaptınız. Ya, iktidarı ele geçirmek için Erdoğan'la kol kola girdiniz, bir takım şeylere göz yumdunuz, yaptınız hatalar. Ama sonuçta insan hakları perspektifinden olaya bakılmadığı için şu anda gelinen nokta burası. Hep birlikte bir insan hakları perspektifi oluşturulabilirse bundan sonrasında ne zulmeden olursunuz ne de zulmedilen olursunuz. Hani bakın İslam tarihinde bu vardır. Emeviler çok zulmetmiştir Ruşen Bey. Abbasiler çok bilenmiştir. Emevileri sonunda yıkmışlardır. O mazlum Abbasiler kalkıp Emevilerin sultanlarının mezarlarını bile açmışlardır. Kemikleri alıp kırmıştır, yakmıştır. Yine kendini tutamayıp nehre atmıştır onların küllerini. Bu denli bir kin nefret var. Peki sen bunu hak adına yapıyorsun da bu yaptığın bir başka zulüm değil mi? Bunları kolektif bir şekilde bizim anlamadığımız müddetçe bir yere varmamız mümkün değil. Bugün yani Gülen grubunun Tuncay Özkan'ın söyledikleriyle de yüzleşmesi lazım. Bakın o çıkıp gerçekten çok önemli bir şey söyledi. Bakın dedi, ben şu anda hani bu grubun mağdur ettiği bir insanım ama çıplak arama konusunda yaşadıklarımı açık net söyleyeceğim. Bu olayın olduğunu da apaçık söyleyeceğim. Şu anda çıplak arama meselesinde mağduriyet yaşayanların çoğu işte Gülen grubundan gelen insanlar veyahut da o FETÖ soruşturmalarında yargılanan insanlar. Bu söylemler tabii ki çıplak aramanın yanlış olduğu konusunda kamuoyunda da bir düşünce oluşturuyor. Yani insanlar diyor ki ya bu iddiaları ileri sürenler sadece şucular bucular değil. Demek ki çıplak arama olayı var. Her kesimden insan bunu söylüyor. Ne bileyim Gezi Parkı'ndan Mücella Yapıcı da söylüyor. Eren Erdem'i de söylüyor. Öbür işte Kürt kadınları da söylüyor. Demek ki bu iktidarın dediği gibi bir efendim işte FETÖ'cülük operasyonu falan değilmiş. Bunu herkes anlamış oluyor. Şimdi bu öz eleştiriyi hep herkesin yapması lazım. Bakın dünkü yanlışlarla yüzleşilmesi lazım. Yarına insan hakları perspektifi dairesinde nasıl bir insan olunacağı konusunda karar verilmesi lazım.
Peki burada siz bütün bu yaşadıklarınız, şu son dönemde yaşadıklarınız, gelen tepkiler, gerek İslami camiadan, gerek AK Parti'ye yakın çevrelerden, gerek yargılananların ailelerinden vesaireden gelen tepkilere baktığınızda yakın gelecek için umutlu musunuz? Yoksa benim çok sevdiğim, yani istemeyerek sevdiğim herkesin kendine Müslüman olma durumu devam edeceğe mi benziyor Türkiye'de?
Ben açıkçası Ruşen Bey bunu çok söylüyorum. İyi ki sordunuz. Çok önemli ve benim bütün yaptıklarımın gereği olan konu. Ben şahsen umutluyum. Türkiye toplumu insan hakları yönünde ilerliyor, ilerlemiyor değil. Herkes bu öz eleştirileri yapıyor. İnanın ki herkes yapıyor. Kürtler de yapıyor, sol da yapıyor, sağ da yapıyor, dindarlar, ateistler, her kesim bu öz eleştirileri yapıyor. Ben bu noktada hele ki şu anda sağ muhafazakar camiadaki insanların, bakın ister bu Gülen grubunun içinde olsun, ister dışında mağduriyet yaşayan, şok yaşayan insanların bu öz eleştirileri çok yaptığını görüyorum. Bana bilhassa özelden bu konuda çok öz eleştiri geliyor. Zaten ben Türkiye'nin kurtuluşunu bunlarda görüyorum. Başka hiçbir şeyde değil. Yani KHK'lar kaldırılmış, bitirilmiş olsa da insan hakları alanında 3 adım atamayacaksak hiçbir anlamda bir ilerleme sağlamamış oluruz.
Biz Türkiye toplumu olarak bugün bu mücadelede çıplak aramayı bitiremezsek kolektif bir şekilde, bakın bir solcu bir sağcı için yapılamayacağını net bir şekilde söyleyecekse, bir ülkücü bir komünist için yapılamayacağını net bir şekilde söyleyebilecekse insan hakları alanında ileri adım atabileceğiz. Ben şahsen bu toplumun her kesiminden gelen bu öz eleştirilerin, bu itirafların, bu kendisini belki utanç ve korku içinde bırakan eski şok verici hadiselerin anlatılmasının Türkiye İnsan Hakları Hareketi için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve bu noktada umutsuz değilim, umutluyum gerçekten. Çünkü son 3-5 yılda bilhassa bu muhafazakar camianın topyekün, sadece bir grubun değil, çok önemli şeyler öğrendiğini görüyorum. Çünkü hani çok yaşıyorum, mağdurlar çok geliyor, saatlerce dinliyorum ve benim için de çok önemli bir birikim oluyor. Yani çok böyle benim için de aydınlanma oluyor hakikaten o cümleler. O yüzden umutluyum ve benim bütün derdim bu insan hakları hareketini geliştirebilmek. Herkes kendisiyle yüzleşsin. Hani ben dün masumdum, bütün bu yapılanlar ben olduğum için, ben yenildiğim için yapılıyor. Ben hele ki bir yeniyim, o şu andakilerin canını okuyayım diyenlere şunu söylüyorum ki siz istediğiniz kadar yarın öbür gün yenin, insan hakları alanında bir santim ilerlememiş olacaksınız. Şu anda yaşanılanlar size insan hakları kavramını, demokrasi kavramını öğretecekse Türkiye kurtulacak. Türkiye'de demokrasi mücadelesi bir şeyler kazanacak. Yoksa bunu da görüyorum Ruşen Bey, yani hani mağdur edilmiş insanlar, kimisi yurt dışına gitmiş, kimisi işte inanılmaz mağduriyetlere uğramış ve öfkeyle bilenmiş durumda. Bilenmiş. Hele bir yarın olsun diyor. Hayır. Kesinlikle böyle bir şey olmamalı. Ben herkese de buradan hatırlatıyorum. Bakın biz insan hakları alanında bir şeyler kazanmak zorundayız. Kimse o Abbasilerin yaptığını yapmamalı. O Abbasiler Emevilerin sultanlarının mezarlarını bile talan ettiler ama ertesi gün Emevilerin zulümlerinin aynısını yapmaya başladılar. Çok manidardır, çok çarpıcıdır. Tarih hakikaten de tekerrürdür. İslam toplumları bu hali gideremediği için kendini ıslah edemedi, demokrasi mücadelesi veremedi, insan hakları mücadelesi veremedi. Sadece Türkiye'nin meselesi, Türkiye siyasetinin meselesi değil ki. Ben bunu 1400 yıllık bir İslam toplumunun hali olarak görüyorum. Bir demokrasi mücadelesi, bir insan hakları mücadelesi olmadı ki. Hep boyun eğ, Amirimdir, şeyhimdir, üstadımdır, şeyhimize bir laf söylemeyelim. Geleneği içinde büyüyen insanlar bunlar. Yani açıkçası sağ muhafazakar camialar binlerce yıldan alıyorlar bu gelenekleri.
<laughs> Çok dolmuşsunuz Ömer Faruk Bey. İsterseniz bir yerde durduralım. Çok teşekkür ediyorum bu yayın için ama ayrıca bir vatandaş olarak ayrım gözetmeksizin insanların hakkını ve hukukunu savunmak için gösterdiğiniz çabalar için de kişisel takdirimi de iletmek istiyorum. Çok sağ olun. Evet, HDP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'yla Türkiye'de zor zamanlarda insan hakları savunuculuğu, hak savunuculuğunu konuştuk.
Çok teşekkür ederim.
Kendisine teşekkürler. Sizlere de teşekkür ediyoruz. İyi günler.